Merhaba arkadaşlar. Yalnızım. Aa, yalnız değilim. Bir yumurta geldi. Bir yumurta daha geldi. Bir yumurta daha. Bir yumurta daha. Ve bir yumurta daha. 5 tane yumurta geldi. Kim getiriyor bunları bana? Pelin. Tabii ki Pelin.
Ben.
Hoş geldin Pelin.
Evet.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Tekrar merhaba diyelim.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bizim böyle 5 tane sürpriz yumurtamız var. Ozibox 3 tanesi.
Joytop ve Kinder.
Evet. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Biliyorsunuz şimdi 5 tane olduğunda biz
Şöyle yapalım bence. Veya 3 tane olduğunda öyle yapıyoruz.
nasıl?
Şimdi 2 tanesini diyelim ben aldım.
Tamam.
2 tanesini diyelim sen aldın.
Tamam, oyuncağı güzel olan işte seçiyor.
Oyuncağı güzel olan bu kırmızı gözü.
Bilmiyorum, hayır, kim şey yaparsa taş kağıt makas yapalım önce. Herkes seçeceğiz.
Oyuncağı güzel olanlar.
Ama şimdi mesela bana çıkarsa ben bunu alırım taş kağıt makastan.
Ama bunu almayalım.
Hadi.
Bunu en sona bırakalım.
Hayır, neden herkes istediğini alır?
O zaman ben alırım.
Sona kalan al, sona kalan şey yapar.
Anne bence hayır ama bu güzel diye şey yapıyorum.
Pelin'cim taş kağıt makas yapalım artık ya.
Anne ama ben bu güzel diye demiyorum.
Aşkım tamam, ben bunu almam zaten. Ben bunu istemiyorum. Taş kağıt makas yapacağız şimdi.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Başka?
Kıt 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 kıt. Önce ben seçiyorum.
Bence bunu aldım.
Tabii ki gözüm bundaydı.
Evet.
Kinderjoy kızlar için. Bu benim oldu.
Şimdi ben.
Şimdi Pelin seçiyor. Ben başladım.
Ben bunu almak yerine farklı bir şey alacağım.
İstediğini seçebilirsin şu an. Bakalım hangisini seçecek. Benimki burada. Ozibox yeşil aldı.
Ozibox yeşil.
Ben de tabii ki Ozibox pembe alıyorum. Pembede şey yazıyor, stars yazıyor. Seninkinde tavşan yazıyor. Aa, bunda star çıkacak, onda tavşan figürü çıkacak.
Dur.
Tamam.
Ama bak şimdi bunu da merak ediyorum. Bu da farklı.
Seç, istediğini seç. Çünkü bak şöyle bir şey var. Eğer benim oyuncaklarım güzel çıkarsa benim seçme hakkım olur ve onu ben açmak zorunda kalırım.
Ya bence bu... Ama bir şey diyeceğim anne. Bundan bence aynı şeyler çıkabilir.
Bay bay.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, sen bilirsin. Arkadaşlar şu gözlü yumurtamız kaldı.
Yeşil ve mor.
Aa Pelin, biz ekran fotosu yapmadık hiç. Evet, bunları bir tutalım böyle. Bakalım bir de. Tamam, yeterli. Evet, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar ben önce Kinder'den başlamak istiyorum. Çünkü merak ediyorum. Uzun süredir açmadım. Pelin gibi yapıyorum.
Ben mor.
Şimdi
Hayır, mor uğur getirir bana.
düzgün açıyorum. Çünkü neden arkadaşlar?
Yeşil.
Bu aralar Pelin'le beraber short videoları da yapıyoruz.
Anne vallahi sen bunları düzeltmediğin için artık kötü mü açarım, güzel mi açarım bilemem.
Bakayım.
Anne ayağını çek.
Haklı. Ah, ne yapıyorsun ayağıma?
Ayağın.
Ayak terörü var burada.
<laughs> Evet tamam. <laughs> Terörist.
Galiba oldu.
Tam oranın devamını.
Oldu diye düşünüyorum. Şimdi ben hemen açıyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum zaten.
Olmamış.
Tatam, açtım. Aa, bu değişmiş. Arkadaşlar bakınız, bu değişmiş.
Aa, anne. Ellerim yağlı.
Ben ver. Neden yağlı?
Terli.
Terli.
Bilmiyorum, bir anda yağlı.
Bir anda elleri terledi.
Terlendi.
Ah, bir anda aç. Hayır, bundan dolayı bu yağlı. Açamıyoruz arkadaşlar.
Tırnaklarımı kestiğim için açamıyorum.
Ah, ah, ellerim.
Anne. Bak bana düzgün aç diyorsun.
Arkadaşlar
Kendin böyle açıyorsun.
olsun.
Ha, düzeldi.
Şunu açmaya gerek yok zaten, çikolatayı biliyoruz.
Ay, ben de kaşık nerede?
Şimdi hemen kaşığı bile yok. Benim kaşığıma bak. Benim kaşığım çok güzel ve içindeki oyuncağı hemen merak ediyorum ve hemen açıyorum.
Anne ya, bu nasıl bir şey ya?
Bu ne ya? Aa, sanki yine de güzel.
Şöyle şöyle açsam anne.
Pelin. Arkadaşlar bende güzel bir şey çıktı gibi.
Anne ama.
Şimdi bir tane yüzüğümüz var.
Bu niye yağlı?
Bir yağlı, evet. Bir şey olmaz ya. Tamam, idare et işte, ne bileyim.
Bu markaya söylüyorum artık.
Markadan değildir ya bunlar.
Bak masa da mavi ya. Mavi.
Allah Allah. Şimdi şöyle.
Hani sen ama bunları çok da beklettin yani. Şimdi onu da şey yapma.
Ondan değildir ama Pelin'cim.
Ben nasıl açacağım?
Abur cubur paketlerin içindeydi, orada mı öyle oldu? Şimdi ben hemen yapıyorum. Bunu taktım.
Dişimi aç.
2. Aç. Açamıyor musun?
Açılmıyor.
Gerçekten Pelin'inkinde anormal bir yağ var.
Yani ben onu şöyle bastırıp yırtıp açabilirim.
Aa, hakikaten açılmıyor.
Açayım mı öyle?
Parmağın acır.
Anne dur, böyle yapıyorum, bekle. Ver şunu.
Tamam o zaman ya. Of, yağ içinde zaten. Evet, ikincisi. Şu geçmiş zaten. Aa, ama yok, bunu çıkartmam lazım. Sonra bunu geçirmem lazım galiba. Evet, evet. Doğru yapıyorum sanırım. Sanırım. Hop, düşme.
Anne ben makas getireyim çünkü açamıyorum.
Bence de, evet, evet. Getir.
Ben geliyorum.
Gel oğlum. Ay arkadaşlar, bende gerçekten çok güzel bir şey çıktı. Ya öyle görünüyor, bilmiyorum. Umarım öyledir.
Anne ben direkt bu makası şöyle batırsam olur mu?
Batır. İstediğin gibi yap. Hey, çok güzel.
Tabii ki elimi önden aldım.
Arkadaşlar ben göstereceğim şimdi size benimkini, o kadar güzel ki. Şöyle bir ev çıktı.
Aa!
Şöyle hemen gösteriyorum.
Anne üstü açılır onun.
Evet. Bakınız arkadaşlar, üstü açılıyor ve içinden yüzük çıkıyor.
Aa, benimkinin içinde çıktı.
Kaşığı içindeymiş.
İçinden yüzük çıkıyor.
He anne, neden koymadıklarını anladım. Kaşığı yalamasın diye.
İçinden. Olabilir. Arkadaşlar içinden de şöyle bir yüzük çıktı. Ben aşırı beğendim. Ne yalan söyleyeyim. Gerçekten güzel. Şu kutuya bayıldım hele. Hele. Hele bayıldım bu kutuya.
Benimki bence daha güzel.
Pelin hayır, ben şu an bilmiyorum. Ben şu an bunun üstüne hiç oyuncak tanımıyorum.
Benimki topaç.
Hiç güzel değil. Bence bunu kabul edin.
Ben topaçları çok severim.
Bak sen benimkini incele.
Yani ben topaçları çok severim bir kere ya.
Tamam, ben kendime oy vereceğim. Çünkü gerçekten benim oyuncağımın hakkı yenmez yani.
Sana bunu incele.
Ama Pelin'e çıksaydı ben kesin Pelin'i seçerdim.
Aa, pardon.
Oyuncağımı bozdu ya.
Pardon, orası açılıyor sana.
Ya oyuncağımı bozdu.
Orası açılıyor sana.
Oradan değil.
Ama yani benimki daha pratik.
Bence hayır Pelin'cim.
Bir tane yeri geçiriyorum.
Bence kabul etmen gerekiyor.
Anne ben topaç seviyorum diyorum.
Ama bundan güzelmiş şimdi, lütfen. Lütfen hadi doğru söyle. Şimdi arkadaşlar çok yakından göstermek istiyorum.
Anne.
Bakınız arkadaşlar ne kadar güzel.
Anne kazanmak için yapma ya.
Vallahi kazanmak için değil ya, görmüyor musun?
Anne ben topaç seviyorum. Biliyorsun değil mi?
Tamam neyse, Pelin öyle diyor. Arkası da böyle. Tamam, ben oyuncağımı aşırı beğendim.
İlk sen puanla bakayım.
Şimdi hayır, önce hepsini açıyoruz. Şimdi buna geçiyor. Ozibox'a ben de geçiyorum. O yeşil olan da bir şeylik vardı.
Bence bunda da var. Çünkü ben de ikisinin de Box.
Aa evet, bunların içlerinde bir şeylik var. Aa neyse ki ıslak mendilimiz var burada.
Anne ben şu makası yine bir kullanabilir miyim?
Pelin'cim bir şey söyleyeyim mi? Evet, Ozibox'ların içlerinde şuraları yağlı. İlginç bir şekilde neden? Hiç olmamış bence.
Anne şunu aç.
Oy, şurada dursun şu ıslak mendil.
Oo, kendine ıslak mendil getiriyor.
Hayır burada var dedim. Bak şuradaydı.
Alıyor bana vermiyor.
Getirmedim. Masanın üstündeydi.
Aç.
Ah, açmaya çalışıyorum. Bütün zor işler neden bana kalıyor?
Anne ne yapabilirim? Açamıyorum.
Uf, hiç güzel değil bu Ozibox'u hiç sevmedim ben.
Yani çikolatası açıldı, göstereyim mi? Açıp göstereyim mi?
Ve benimki de açıldı ama hayatta yemeyi düşünmem.
Neyse ya göster. Sen aç istiyorsun.
Şimdi bunu nasıl açacağız?
Aa, benim takmam gibi.
Evet, ben de böyle yapayım koca makasımızla. Çünkü bu böyle açılacak gibi değil. Hii, buralar bile yağ oldu. Ay iğrenç. Bir topaç daha çıktı. Al senin olsun Pelin. Kaşığı da içinde.
Anne ama ben inanamıyorum.
Aynısı mı?
Yine topaç.
Vallahi ben bilemiyorum. Bir daha Ozibox yumurta kesinlikle almıyorum. Hiç beğenmedim.
Bence siz de alacaksanız almayın.
Bilmiyorum. Bu Pelin bu takılmıyor. Böyle bir çilek var.
Çünkü
Ha yok, ters takmışım.
çilek mi?
Evet.
Üzüm.
Gerçi meyve olarak da güzellermiş ha. Seninki neydi?
Benimki armut.
Armut. Şöyle bir şey çıktı Ozibox'ta.
Ay bunu burada.
Ama beğendim mi? Hayır. Beğenmedim ve gerçekten yağ içindeler.
En azından güzel bir şey. İşe de yarıyor.
Şöyle bir çikolatasını göstereceğim. Ay, bence çikolatasının yağı akıyor.
Yani bir saniye. Bir şey yapabilir miyim? Hani bir şey yapabilir miyim? Üçünün yüzün.
Biz bunların çikolatalarını yemiyoruz.
Hele ki bunun.
Hele ki bununkini hiç yemeyiz. Doğru söylüyor Pelin. Pelin, bunları direkt çöpe atalım.
Yani aa çileğine.
Tamam.
Ben bunlardan koleksiyon yaparım.
Bana bunlar çıktı Pelin'cim. Ben kendime iki...
Ben bunlardan koleksiyon yaparım.
Çok güzel de değiller yani.
Yo bence güzel.
Tamam, şimdi puanlıyoruz. Arkadaşlar bu bana çıkan, ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten güzel bir şeydi. Farklı bir şey yapmışlar.
Tamam bak o da güzel. Ben onu da sevdim. Ama bak ben topaç çok seviyorum. Şimdi öyle bir şey de var.
Ama şimdi onu ben açayım diye madem Pelin şey yapacaksa ben de yapacağım.
Hani onu da ver.
Ben şimdi sen benimkini puanla. Hadi. Çünkü benimki güzeldi yani.
Tamam o zaman al kendin aç.
Ay ya küsmeyelim videoda, dur. Hadi.
Ama sonrasında diyorsun ki şey falan.
Tamam, puanla. Benimkilerini puanla, ben de seninkilerini puanlayacağım.
Bunları inceleyerek puanlarsın.
Puanlıyorum. Evet arkadaşlar, bu üzümün şekli çok güzel olduğu için ve rengi çok güzel olduğu için buna 10 üzerinden 7 veriyorum.
Düşünüyorum bekle.
Armudun şeklini hiç beğenmedim. Şuradaki boşluklarını hiç beğenmedim. O yüzden buna 10 üzerinden 3 veriyorum.
Burası çekirdek.
Çekirek 3 veriyorum.
Çekirdekleri.
7 ve 3 Pelin benden toplam 10 puan aldı. Ne yapabilirim? Bunu beğendim. Buna 8 verdim. Yok, 7 verdim. Ama bunu hiç beğenmedim. Hadi sen de verir misin artık?
Çilek seviyorum. Ama yani sarıyla turuncu veya renk.
Tamam, sen aç, sen aç. Hadi tamam. Tamam tamam hadi. Sinirlendi. Sen aç diyorum işte.
Sen aç. İstemiyorum ben. Hep ben açıyorum. Akşam.
Hayır bir dakika. Şimdi bunu puanla, bunu puanla. Ben verdim ama.
Tamam ikisine 10 veriyorum ha.
Ha bak Pelin. Hadi anne.
Anne. Hadi bak. 8, 10.
18.
Oldu.
Tamam al.
Yine sen kal.
Hakkımı sana veriyorum çünkü ben de buraları temizleyeyim.
Ama sen aç ya.
Her taraf çok yağlandı. Yok sen aç, gerçekten yağ oldu, yağ oldu her yer.
Ben istemiyorum. İstemiyorum.
Anneciğim ne yapıyoruz?
Anne vallahi istemiyorum ya.
Videodayız, farkında mısın? Tamam ben açıyorum o zaman.
Allah Allah. Kulağım çınladı.
Evet ben açıyorum. Oyuncaklarda bir karmaşa yarattık. Bence bundan sonra ne yapalım?
Valla kendin aldın bunu.
6 tane alalım, 2 tane alalım ama tekli almayalım.
Anne bak. Kendin aldın, sen 5 tane almışsın. Ben hiçbir şey diyemem.
Buna mı heyecan yaptık Pelin? Bunun için miydi? Arkadaşlar bir mor gözümüz yoktu. Şöyle bir mor göz çıktı. Sticker o.
Mor göz benim.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Buna da bakacağım şimdi.
Aa, orada açmasana.
Nereden açacağım bilmiyorum ki.
Bak var.
Artık dişlerimi kullanmak istemiyorum çünkü.
Anne dur be. Ha, açılmış yeri. Ay bunun sticker'ı çıkmış ki.
Bu bir örümcek.
Hayır anne.
Örümceğe benziyor ama.
Arı gibi.
Ha?
Arı bu. Hani burası ne için? Kanatlar ne için anne? <laughs>
Bilmiyorum ki, kelebek mi acaba? Tırtıl mı? Ne? Şu an yapıştırıyorum her şeyini. Bu videoda Pelin'le çok iyi anlaşamadık. <laughs>
Bu ne be? Kelebek mi? Arı mı?
Pelin, bunu nereye yapıştıracağım? Ha, göz. Şu kadar o kadar küçük ki nereye?
Ben yapayım mı?
Yüzü nerede bunun? Burada.
Ben hızlı yaparım anne. Ben yapayım mı?
Ha?
Yapayım mı? Ben hızlı yaparım.
Göz lazım. Yap, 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 sen birleştir. Ben zaten şu an şu stickerlara sinir oldum. Önce diğerlerini takman gerekmiyor mu? Yüzü mü? Tamam. Hemen gözünü de takıyoruz. Al bakalım. Pelin yapsın. Galiba bize bundan başka bir renk çıkmıştı değil mi?
Başka bir renklerini almıştık.
Evet evet çıkmıştı. Çünkü biz bunlardan çok açtık arkadaşlar.
Ne oluyor?
Yani bizim Pelin'le anlaşamadığımız yumurta bu muydu? Bunun için miydi Pelin, değil mi?
Ya.
Hiç güzel bir şey çıkmadı. Ama şurada gerçekten hak yemeden söylemek istiyorum. En güzel oyuncak Kinder Joy kızlar içinde. Ve uzun süredir hiç böyle güzel şeyler çıkartmıyorlardı.
Biz duymuşlar. Sesimizi duymuş.
Evet, sesimizi duymuşlar.
Al şunu be. Allah'ım yarabbim, 2 saat uğraş.
Arkadaşlar biz bunu yapamıyoruz. Yapmamıza da gerek yok.
Ay şu yüzüğü.
Çünkü beğenmedik. Şu çıktı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Ozibox'lardan, yani şunlardan kesinlikle almayı düşünmüyorum. Çok yağlı. Açamıyoruz bile. Çikolatasını gösterdim. Çikolatalarını da kesinlikle atıyoruz. Hiçbir şekilde tutmuyoruz. Benim en beğendiğim oyuncağı söylüyorum. Kinder Joy oldu. Seninki? Kinder Joy. Evet. Pelin, benimle evlenir misin?
Ah tabii ki.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Allah'ım.
Bu oyuncak beni çok mutlu etti çünkü çok güzel.
Kinder Joy ben de.
Değil mi? Çok güzel. Ben Kinder Joy birkaç tane daha alayım bu aralar. Bir ara var ya çok felaket alıyorduk. Hatta anneannesi falan bir sürü almıştı. Ve biz bir sürü kedi biriktirmiştik.
Evet.
En güzel oyuncağı seçelim.
Anneannem hatta kedi şeyi yapmıştı, anahtar.
Evet, anahtarlığı. Hadi şimdi puanlayalım. Ben puanlamak istemiyorum.
Hani bu açık.
Sadece bunu beğendim.
Hani bu açık.
Ya olsun, bir şey olmaz. Sen neyi beğendin?
Dur be. Rahat edemedim. Tamam.
Oyuncaklarımız burada. Masamız maşallah çok güzel. Çok karmakarışık. Hadi ama.
Ben şunu renginden dolayı bir
Ama herhalde oyuncağı beğenmiş olamazsın.
<laughs> renginden diyorum.
Ya şunlardan da Pelin'cim istersen şu Kinder'i yiyebilirsin. Bir tek bu diğerlerini yeme.
Yani.
Pelin'cim hadi puanla artık, videoyu kapatacağız.
Anne dedim ya.
Bunu mu beğendin?
Evet.
Arkadaşlar şimdi bakınız, bu dururken Pelin'in onu beğenmesi çok ilginç. Artık bunu yakından göstermek istiyorum. Şöyle bir ev.
Anne yaptım.
Ve bakınız içinden şöyle bir yüzük çıkıyor.
Anne yaptım.
Ve Pelin bu dururken şu çirkin oyuncağı beğendi.
Anne renginden diyorum.
Tamam Pelin bunu beğendi peki.
Sen 2 saattir ne anlıyorsun? 2 saattir sen ne diyorsun?
Biz bu videoda hiç anlaşamadık. <laughs> Evet arkadaşlar. Videolarımızı, ya pardon, videolarımızı açtık diyecektim.
Oyuncaklar.
Oyuncaklarımızı, sürpriz yumurtalarımızı açtık. Tam 5 tane sürpriz yumurta açtık. Ve şimdi hoşçakalın diyoruz. Pelin'i mi ışınlıyoruz, ben mi ışınlanıyorum?
Ben.
Pelin'i ışınlıyoruz oraya doğru.
Ama sen.
Bu beni çok mutlu etti ama gerçekten. Bayıldım buna. Çok güzel. Çok tatlı.
Girdim.
Bay bay.
Bay bay.